Nasıl verebiliriz? Ama buna Mamuşa hiçbir zaman izin vermemiştir. Bundan sonra da izin vermeyecektir. Hedefimiz Kosova Türkleri olarak hep birlikte Mamuşa'ya daha fazla yatırım yapma, daha fazla hizmet etme. Ekip var, tecrübeli ekip var, vekiller var, bakan var, değişik kurumlarda da temsilcilerimiz var. Mamuşa'ya bu kadar yatırım bütün ekip işidir bu. Partinin destekleri parti ekip işidir. Onun için başkana da teşekkür edersek, vekillerimize de teşekkür edersek. Hiçbir zaman ayrım gayrım olmamıştır. Mamuşa'nın turistlerine problemi yok imiştir. Mamuşa'nın turistlerine problemi yok imiştir. Mamuşa'nın Vuçitlerinden, Gilan'den e, hiçbir Türk'ün yaşadığı yerle hiçbir zaman sorun yaşamamıştık. Hiçbir zaman yaşamayacaktık. Onun için bir Gilan'ı cidden.